Efendim merhaba, C N N Türk'te yepyeni bir programla karşınızdayız. Programımızın adı İş Görüşmesi. Sizler tabii pazar pazar iş görüşmesi olur mu diyorsunuz ama olur. Rahat koltuklarınızda bizi izleyin. Bu program en tepedekilerle kariyerlerine yeni başlayanların buluştuğu, aslında deneyimle yeni yeteneklerin bir araya geldiği, randevulaştığı bir program. Sizi her pazar akşamı bundan sonra iş görüşmesine bekliyoruz.
Ee, sana buradan tavsiyem, şöyle bir tavsiyede bulunayım. Çok böyle gelip de aynı senin gibi düşünen arkadaşların çoğu hüsranla sonu bitti. Ve kendi işlerini kendileri kurmaya kalktılar. dört sene, beş sene, altı sene çalıştılar. Ve ondan sonra da tekrar geldiler, iş istediler.
Biz bu seçimi yaparken diğer iki arkadaşımız bunu hak etmedi diye yorumlanırsa onlara haksızlık olur, bize de haksızlık olur. Dolayısıyla eğer bizim üç tane arkadaşa ihtiyacımız olsaydı biz üç arkadaşımıza derdik ki bizim ailemize katılır mısınız?
Peki. Peki.
Bunu ben yani klişe olsun diye değil, inanarak söylüyorum.
E, evlendin, çocuğun oldu.
Evet.
E, bir ara vermek zorundasın. E, veya çok zengin biriyle evlendin.
Evet.
E, geri dönmezsen ne yapacağız? Güzel de bir kızsın. Yani tahmin ediyorum çabuk da e, bu iş olur gibi geliyor bana.
Hay Allah.
Ee,
Kritik bir soru.
Teşekkür ediyorum.
Bizim için önemli olan işin yapılmasını gerektiren düşünce süreçleridir. Ve kim gerekiyorsa statüsün müdürü olup olmadığından bağımsız olmak üzere o insanı derhal telefon açarız. İkili bir ilişki geliştirilip çözülür. O anlamda işte bu görüntüsel, makyajsal e, sizi tanımlamaya çalışan şeyler pek de açıkçası ilgimizi çekmez. Bir, bir laptopla birlikte arabamızla ya da telefonumuzla var olan bireyler olarak tanımlıyorum ben intel elemanlarını.
İlginizi çekmez. Peki
İnsanın hayata gelmesinde ve hayatında e, tek bir amacı, amacı var aslında, değil mi? O da mutlu olmak. Başka hiçbir amacımız yok. Geri kalanlar oraya giden yollar üzerinde bir takım kendimize çizdiğimiz planlardan ibaret. Onun için e, yani mutlu olmak için muhakkak öğrenmek gerektiğine inanıyorsan evet o yolda gidiyorsun veya muhakkak çalışmak gerektiğine inanıyorsan o yönde.
Ben insanları mutlu ettiğim zaman çok mutlu oluyorum.
Sanırım kastettiği küçüklük farklı bir küçüklük bizim algıladığımızdan. Evet. Ee, veya bayıldığı şey o değil sanırım, değil mi? Yani, E, ya bizim mimarların biraz şeyi vardır.
Evet, evet.
Nesi vardır?
ee, ne diyeyim? Bir dolu şeyi vardır da <laughs> e, özellikle mezun olunduğunda her mimar mümkünse bir binayı şöyle bir tasarlamak ister. Fakat ne yazık ki, yani o bir kısmen soru olacak, kısmen o ruh halini iyi anladığım için kimse de size binasını tabii ki E vermez.
Evet. Vermez hemen.
Altı sene yanılmıyorum değil mi?
Evet.
H V'de
Kredi ve tahsilatta çalışmışsınız.
Evet, doğru. Hı hı. Evet, finans departmanı.
Ondan sonra o altı yıllık tecrübeden sonra çok küçük bir reklam ajansı tecrübesi var.
Hı hı.
İki aylık falan gibi bir şey.
Evet, doğru.
Yanlış mı? C V'deki doğru değil mi?
Doğru, doğru. Doğru.
İki aylık. Peki hangi cesaret size e, iki aylık bir e, ajans tecrübesiyle reklam ajansı
Kurmamı sağladı.
kurmanızı sağladı?
Tabii sadece mobilya diye yönlendirmemek lazım arkadaşlarımızı.
Peki, yönlendirmeyelim.
Bence e, kablo sektöründe de önemli e, eleman ihtiyacı var.
Sanıyorum beğendiniz siz arkadaşlarımızı.
Evet, şimdi e, bizim aslında arkadaşlarımızın üçünü de hakikaten e, pırıl pırıl genç arkadaşlarımız. Bizim arkadaşlarımızda en çok aradığımız özelliklerden bir tanesi kendine güvenen arkadaşlarımızın kendini ifade edebilme yeteneği.
Nedir?
Peki siz e, prodüktörlük mü yapmak istiyorsunuz? Sinema alanında mı çalışmak istiyorsunuz? Televizyoncu mu olmak istiyorsunuz?
Televizyon alanında çalışmayı istiyorum.
Televizyonun hangi alanında? Spiker mi olmak istiyorsunuz?
Yok, hayır, daha programların arka aşamasında, yapım aşamasında çalışmayı istiyorum.
Makyaj mı? Yapım aşamasında. Bizim ihtiyacımız var böyle bir elemana.
Var mı?
Bakalım kendisi o puanı alacak mı?
Peki bankacılıkla müşteri ilişkisi deyince ne anlıyorsun? Biraz açabilir misin? Yani ne yapmak? Müşteri tatmini ne demek? Müşteri e, temasının neden önemi var? Bu açıdan senin avantajlı olduğun e, yönlerin nelerdir? E, kendi değerlendirmen nasıl?
Yani bankacılığın bence o pastanın en büyük dilimini bireysel bankacılık kısmının oluşturduğunu düşünüyorum.
Zirve sonuçta insanın e, severek yaptığı bir işte herhalde sindirerek geldiği noktadır diyebiliriz. E, peki en çok ne motive ediyor seni? E, diyelim ki iş hayatına girdin. Daha önce stajlar da muhtemelen var.
Evet.
E, ama şu beni çok motive ediyor diyeceğim bir e, durum var mı iş hayatında?
Güzel bir kariyer planlaması beni gerçekten mutlu ediyor. Yani işimde başarılı olarak geleceğe ait e, ışık görmek beni gerçekten motive ve mutlu ediyor.
Girişim ve müteşebbis için de benim bakanlığıma bağlı iki çalışma var. Bir tanesi KOSGEB. KOSGEB'den özellikle girişimciler için marka, yeni yatırım yapmak isteyenler için hem danışmanlık hem de parasal destekler veriyoruz. Yeni bir Ar-Ge yasası çıkarttık. Ar-Ge yasasında da üniversite son sınıfta okuyan veya üniversiteyi bitirmiş, elinde teknolojik buluşu olan bir insan, arkadaşlarınız varsa gönderin bana süratle. Bunlar için de yüz bin Y T L'ye kadar, hemen derhal yüz bin Y T L'ye kadar hibe şeklinde girişime başlaması için bir destek vereceğiz.
Göndereceğiz. Sizlere bizlerle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyorum. İnsan kaynakları nokta com'a biz C V'lerinizi bekliyoruz. Önümüzdeki hafta tekrar farklı bir alanda görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar.